Hop, selamlar guys. Birkaç gündür video atmıyorum ama ben bu süre zarfında her zamanki gibi çalışmaya devam ettim. Ortalama olarak 5 saat çalıştım diyebilirim. 20 saati geçkin oldu 4 günde. Neler yaptığımı hemen size hızlı bir anlatayım. Video çekmeye birkaç gündür vakit bulamıyorum. Hani eve gece geliyorum falan filan derken. O yüzden şimdi ufak bir anlatacağım. Trigonometriden bayağı bir soru çözdüm genel olarak. Yani her gün 3 saat falan çözmeye çalışıyorum. Şimdi burası Trigo 2 idi. Heh, buranın öncesini falan bayağı ettim. Yapamadığım sorular var. Onlara bakacağım. Analizleri genelde konu bitiminde falan yapıyorum ben. Hata biliyorum ama elimizden bu geliyor. Onun haricinde bakalım. Heh, Trigo'yu komple bitirmiştik. Şöyle bakayım nereye kadar gelmişiz. Burada da beceri temelli sorular kaldı galiba. Öyle hatırlıyorum. Bakayım bayağı yapmışız lan. <laughs> Bitmiş oğlum bu. Heh, aynen beceri temelli sorular kaldı burada da. Onun haricinde bakalım neler yapmışız. Burada PDF'lerin hepsini tek tek açmıştım ben. O yüzden bakıyorum. Heh, deneme deposundan iki tane hızlısından AYT pardon üçgenler denemesi çözdüm. Bunu arada yapıyorum çünkü hani geometrim çok iyi gelmiyor zaten, sıçarsam geometriden sıçıyorum. Onun haricinde asıl önemli nokta Oğuz abinin, Oğuz Usta'nın programına her zamanki gibi devam ediyorum. Günde 3 saat çözüyorum. Çalışıyorum daha doğrusu. Ve şu anlık süper gidiyor açıkçası. En baştan başladım. Şu an gazlar bitti. Gazların sadece birkaç tane sorusu kaldı. Birkaç tane değil, gazların komple sorusu kaldı. Açayım işte komple. İlk ünitenin sorularını bitirdim. 20 test falandı galiba, öyle hatırlıyorum. Burayı niye çözmemişim lan? Ha, yükseltgenme basamağını çözmedim sadece. Ona da bir ara bakarım. Çok önemli değil. Onun haricinde bütün soruları çözdüm. Gazları da komple konu olarak bitirdim. Bugün akşama kadar <laughs> valo atacağım muhtemelen. Akşam bir 3 saat yine çalışmaya çalışırım. O süre zarfında muhtemelen gazlar ve AYT matematik çalışacağım yine. Gazlardan bir 5 test çözerim en azından diye düşünüyorum. Zaten hani gazlardan gelen soru tipleri belli. Geçen sene de sınavda yapabilmiştim soruyu. O yüzden üzerine çok düşmem. Konuları eritmeye bakarım. Çünkü hızlı bitirmek istiyordum. AYT matematikten de zaten bunu söylemiştim. Onun haricinde bakıyorum. Bir tane TYT matematik denemesi çözdüm. Hemen onun PDF'ini de bulmaya çalışayım. Aynen burada. Analizini yapmadım. Bunu daha dün çözdüm. 27 işaretledim. Bunu bayağı az işaretledim bu arada. Neden bu kadar az işaretledim bilmiyorum. Şöyle biraz daha fokus atayım. Bunda bayağı kötü geçti yani bu benim adıma. 27 normalde hani 34 falan işaretliyorum. 34-35 arası bir şey işaretliyorum. Bu benim için bayağı kötü geçti çünkü geometrisini hiç yapamadım. Baksanıza. Yani son iki sayfa boş olur mu ya bir insanda? Hani zaten şuradan baktığınız zaman 5 soru gidiyor yani. Çok değerli buralar. Ama ben buraları yapamadım. Çok kötü oldu o yüzden. Şuradan da bir soru falan yapmışım. Genel olarak benim adıma böyle geçti bu 4 gün. Çalışmaya devam ediyorum her zamanki gibi. Videoları ve konseptleri daha çok ayarlayacağım. Halledeceğim onu aklımda. Bu 4-5 gün içerisinde pek vakit bulamadım. Çünkü arkadaşımla vesaire buluştuk.